Amelinden bağışlamak. İmanın üst seviyeleri.
Ne demek hocam?
Amelinden bağışlamak. Şimdi şu var, mesela hadis-i şerif var. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurur ki kişi vefat ettiği zaman amel defteri kapanır. Bilanço bitti artık, neyse odur. Ancak üç şeyde devam ediyor. Bir, salih evlat. Salih bir evlat, iyi bir evlat bırakmışsanız, evladınızın yaptığı her iyiliğin bir misli size devam ediyor, yazılıyor. Yani artıyor sizin bilançonuz. İkincisi sadaka-i cariye. Yani vefattan sonra da insanların yararlanabileceği bir işte bulunmak. Çeşme yaptırmak, köprü yaptırmak, hele cami gibi. Kuran kursu. Vefat etmiş gitmiş ama onun yaptırdığı kurum insanlığa hizmete devam ediyor. Devam ettikçe ücretini alıyor.
Mesela burayı yaptıran zat gibi.
Tabii tabii. Devam ettikçe ücret devam ediyor.
Program çekildikçe sevap hanesine yazılmaya devam ediyor.
Elbette. Elbette. Üçüncüsü ve önemlisi alim. Kitap yazmış, eser bırakmış, öğrenci yetiştirmiş. Devam ettikçe, onun hayrı devam ettikçe aynen hayattaymış gibi o ameli işliyorcasına sevap devam ediyor. Amel defteri yazılıyor.